Savaşsız bir hayatı özlemişim galiba. Bunu uzunca vakittir ilk defa bu akşam fark ettim. Müzik, içki, kadınlar, hepsi mükemmel. Ama hepsinden mühimi alelade konulardan söz etmeyi özlemişim. Basit, gündelik şeyler. Sıradan insanların sıradan dertleri.
Kumandan tadını çıkarsın. Yarın her şey yine eskisi gibi olacak.
<laughs> Haklısınız General. Yarın her şey eskisi gibi olur. General, farkında mısınız? Savaşın bitmesine çok az bir vakit kaldı. Önce Sevr, sonra peş peşe kazandığımız zaferler ve şimdi de Dağistanlı ile Ankara arasındaki anlaşmazlık. Büyük taarruz için sizce de çok uygun vakitler değil mi?
Çok doğru. Çok doğru.
Eğer şimdiden hazırlıklara başlar isek yeni yılın başlarında harekete geçebiliriz.
Kesinlikle.
Öyle hissediyorum ki 1921 Yunanistan için harika bir yıl olacak. Yeni Yunanistan'a.
Yeni Yunanistan.
Stratiyot ya ne yaparsın? Bu gece nöbetçi subay benim. Siz de dikkatli olun. Kumandanın nazarında mühim bir görev.
Emredersiniz.
Ben müdüriyette olacağım. Asayişle ilgili bir sıkıntı olursa haber verirsiniz.
Gel.
Sana bir şeyler kaynattım. Ağrınsızın olmadan rahatça uyursun.
Sağ olasın. Ayşe bacı, erzaklar için çiftlikteki herkes duacı size. Sağ olun.
Eksik olmasınlar.
Halin nasıldır? Memnun musun çiftlikte olmaktan?
Şükür.
Başka bir yerde olmak istersin aslında, öyle mi?
Gönlüm başka bir yerde olmayı ister. Lakin burada kalmam icap eder.
Başına gelenlerden ötürü eğer döneyim.
Ben utanılacak bir şey yapmadım.
Neden dönmüyorsun o zaman ailene?
Konuları konuşmak bana acı veriyor. Benim yerim artık burası. Senin müsaaden olduğu müddetçe.
Müsaademiz baki.
Sağ ol.
Kumandanın nazarında mühim bir görev.
Kumandan ve subayları taverna açısında içip eğlensin. Biz de burada dikilip duralım.
Burada içemezsin onu.
Nispet yapar gibi.
Aman efendim olur mu? Buyurun. Buyurun beraber olsun.
İstemez.
Ha, frenk şarabı diye. <laughs> Biz Levantenlere tatlı su frengi derler ama şarabımız serttir. Tabii siz de duydunuz, ürktünüz.
Saçma sapan konuşma. Şaraptan mı korkacağız?
<laughs> Olur mu efendim? Tabii ki. Tabii ki. Hiç korkmazsınız. Hadi hayırlı nöbetler.
Şişeyi bırak.
He?
Şişeyi bırak. Haydi. Haydi yoluna.
Hadi afiyet olsun.
Kurnaz adamsın mesela. Ben mesela.
Pehlivan.
Müşerref oldum. Ben de Dağıstanlı'nın İzmirli dostlarından biriyim diyelim.
Hadi bakalım iyi uykular. Tamam bankaya girdik de kasa nerede, nasıl açacağız? O kısmı kolay.
Buyurun Yakup Bey, bu taraftan. İçiniz rahat etti mi Yakup Bey?
Çok teşekkürler. Kusura bakmayın müdür bey, benim param kıymetlidir. Yatacağı yeri görmeden içim rahat etmezdi. Şimdi etti. Bu arada akşam tavernanın açılışına teşrif ederseniz bizleri çok memnun edersiniz.
Onur duyarım. Kayınpederiniz General Cevdet'e saygılarımı iletin lütfen.
Gazamız mübarek olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.